Şu fiyatta da anlaşıp bir an önce bitirelim şu işi. Haber bekleyeyim senden.
Tamam Kasım Ağa.
Kasım. Niye açmıyorsun oğlum telefonu ya? Sabahtan beri seni arıyorum.
Abi yüzün mü var karşına çıkmaya? Ya kurban olayım sen de gelip daha da mahcup etme beni.
Şş, bana bak. Oğlum bırak şimdi yüzünü falan. Celil, Celil.
Celil mi? Yine ne yap?
Bugün sizinle oradan geçiyordum. Emel'i kaçırdı. Apar topar arabanın bagajına soktu gitti.
Ne diyorsun abi sen?
Koştum arkasından yetişemedim. Nereye götürmüştür kızı? Ha? Sen bunun girintili çıkıntılı işlerini bilirsin oğlum. Ha? Var mı saklanacağı bir yer?
Var abi var. Gizleneceği bir yer var. Yürü. Hadi abi hadi. Ulan Celil, ulan Celil. Bu sefer ölüm fermanın elinde Celil.
Kasım, oğlum bir delilik yapma.
Hadi abi hadi.
Kar! Nereye getirdin beni? Nereye getirdin?
Yürü.
İmdat!
Anlayacaksın beni. Beni anlayacaksın.
İmdat! İmdat! Bırak beni dedim.
Yürü.
Bırak! Bırak! Ah!
Bağırma.
Celil! Celil!
Boşuna bağırma.
Kapat!
Boşuna bağır.
Celil!
Seni burada kimse duyamaz.
Aç! Celil çıkar beni buradan! Çıkar diyorum sana! Aç şu kapıyı, aç dedim, aç! Celil dedim! Manyak herif!
Bana hak vereceksin. İnan bana, bana hak vereceksin.
Ya sana ne hak vereceğim be? Çıkar beni buradan! Celil! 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 Çıkar dedim beni buradan çabuk! Celil! Celil! Bak çok pişman olacaksın bak, bu yolun dönüşü yok, duyuyor musun beni?
Dinle beni Emel. Dinle. Azıcık da olsa dinle. Bağırma. Bak ben her şeyi çözeceğim. Burası güvenli değil. Gaffur her an gelebilir. Her şeyi yapabilir. Buradan gitmemiz lazım. Seni korumam lazım.
Ya sen kimsin ulan? Sen kimsin oğlum beni koruyacaksın? Biz diye bir şey hiçbir zaman olmadı, duydun mu beni? Duydun mu?
Her şeyin olacağım senin. Her şeyin göreceksin bak. Ayarlamaları yaptım. Bugün Antep'ten gideceğiz. Sadece sen ve ben gideceğiz. Sen iste. Ben kolumu bacağımı sana veririm. Gözümü kırpmadan veririm. Ömrüm sensiz geçeceğine bir günüm seninle geçsin. Razıyım Emel.
Biz diye bir şey hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak. Duydun mu? Seni sevmiyorum.
Celil! Çıkar dedim beni buradan çabuk!
Seveceksin Emel. Seveceksin. Bütün dertlerden uzak olunca, buralardan gidince sen de beni seveceksin. Göreceksin.
Sen var ya delirmişsin. Sen toptan delirmişsin. Aç şu kapıyı dedim sana. Celil! Ah! Ama ben sana bunun hesabını soracağım. Of! Kasım bunu yanına bırakmaz senin. Sen dur.
Kasım, silahı arabada bırak istersen.
Bu sefer onun canını almadan gitmem abi ben.
Yavaş olsun.
Celil, Emel nerede?
Kasım! Kasım buradayım ben! Kasım! Kasım buradayım!
Ben Emel'i korumaya çalışıyorum.
Çok korktum.
Gel korkma. Korkma. Dur.
Ay çok korktum. Kasım! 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 Abi!
Yaklaşma.
Celil. Celil. Abi.
Zurnanın zırt dediği yere geldik işte. Yalnız benim bünyem bir silahla hesaplaşmayı daha kaldırmaz.
O yüzden sadede gelelim.
Aa, Celil! Celil sakın yapma!
Celil. Celil.
Celil ne olursun yapma Celil! Celil! Yapma Celil! Ya sen bizden ne istiyorsun? Allah aşkına bizden ne istiyorsun sen? Düş yakamızdan artık ya.
Ben her şeyi seni sevdiğim için yapıyorum ama.
Ya ben seni sevmiyorum ama. Ben Kasım'ı seviyorum. Onunla evliyim ben ya. Bırak peşimizi artık.
O zaman sevdiceğine veda et.
Celil! Celil! Abi!
Bırak Bedir. Bırak ulan. Bırak. Kardeşimi öldüreceksin ha. Buna göz yumacağımı mı zannettin Celil?
Bırak Bedir.
Bırak.
Abi!
Bırak. Bedir.
Kardeşimi öldürebileceğini mi zannettin?
Bırak Bedir. Bırak.